Burası da böyle bir kilise. Şu mezar taşına bak ya. Nasıl bir mezar taşı? Bu kim? Bu şey mi acaba? Tamamen kafadan sallayarak yorumluyorum. Burasının çift kişilik bir mezar olduğunu düşünerekten. Bunlar böyle kavuşmaya çalışan iki el. Ardından bak böyle taş yarılmış ve çiçek çıkmış. Genç yaş, genç bir çift olabilir kavuşamayan. Veyahut da belki hiçbir alakası yoktur ve ben sadece sallıyorumdur. Bilemem. Bunun karşılığını bilemem. Bu budur. Yani bunu anlarız. Orada böyle mezarlar var. Bunlar herhalde önemli kişiler hepsi ki şehrin en yükseğindeki kilisenin bahçesinde mezarları var. Yoksa olmazdı. Sakin şey hissettiriyor bile. Tepeler sakin bir olduğu için huzurlu hissettiriyor tabii de. Bu ne? Meryem Ana mı acaba? Orada yok, burada da birinin mezarı var sanırım. Ya anlamıyorum ki işte yani Latin alfabeleri yok ya. Ya Latin alfabesi niye yok ya? Ya burası turistlerin geldiği bir yer. Yaz Latin alfabesiyle yanına ne olduğunu. Yaz İngilizce. Adam ne bilsin nedir bu? Şuna bak. Böyle bir şey var mesela. Mezar taşı. Ne olduğunu anlayamıyorum. Hmm, şey. Çarmıha gerilmiş. İsa mı diyeceğim ama yani alışık olduğumuz İsa silüetine benzemiyor. Burada böyle bir şeyler var. Bu ne? Yani bilemedim. Ancak ark var şurada. Niye var bilmiyorum. Var.